Evet, iyi akşamlar. Ee, Evet, bugün bir e, seriye başlayacağız. E, şiddetsiz iletişim ya da işte farkında iletişimle ilgili. E, bugün biraz iletişimde kullandığımız ve e, iletişimi engelleyen iletişim kalıpları üzerine e, sizlerle konuşmak istiyorum. E, özellikle de üzerinde duracağım birkaç tanesi ise e, bunlardan yargılamak, e, ön yargı, ahlakçı yargılar ve etiketlemek. Ee, şimdi burada böyle birkaç e, örnek e, vermeye başlayacağım ama vermeden önce bir Marshall Rosenberg'in de bir sözünü e, sizlerle paylaşmak istiyorum. E, Marshall Rosenberg diyor ki, e, dünyadaki diyor şiddetin kaynağı doğru, yanlış, haklı, haksız, iyi, kötüye dayanan ikili düşünme biçimidir diyor. Şimdi ben bunu çok önemsiyorum. Yani bu, bu ikili düşünme biçimi e, aynı zamanda bize etiketlemek de oluyor. Hani nedir mesela? İşte birine diyorum ki iyi insan, kötü insan. E, efendim yalancı, dürüst. E, ya da işte tembel, çalışkan. Şimdi burada biraz e, bunların içine girmek istiyorum. E, bunları yaptığımızda aslında ne oluyor? Onu anlatmak istiyorum sizlere. Şimdi mesela şöyle bir şey söylemek istiyorum. Siz herhangi birisine, yani günlük hayatta, iş hayatında, e, arkadaş çevrenizde, etrafınızda birisine e, tembel dediğiniz bir insanla birlikte bir iş yapmak ister misiniz? Ben istemem mesela. Ya da siz e, güvenilmez dediğiniz bir insanla e, birlikte tatile çıkmak ister misiniz? E, ya da e, yalancı olduğunu söylediğiniz, yalancı olduğunu e, düşündüğünüz ya da yalancı olarak etiketlediğiniz insanın sözüne inanır mısınız? Bunları düşündüğüm zaman açıkçası ben inanmam. Şimdi ne olmuş oluyor burada? Aslında ne yapıyoruz? Biz mesela diyelim ki ben birine tembel diyorum. E, tembel dediğimde o insanı tembel diye etiketliyorum. Ve tembel diye etiketlediğimde arkasından bununla ilgili e, bir şeyler yapıyorum. Kararlar veriyorum. İşte birine tembel diyorsam iş hayatında ve diyelim ki e, ve ben orada bir şey yönetiyorsam ne yapıyorum? Çalışkan olduğunu düşündüğüm kişilere daha çok iş veriyorum. Tembel olduğunu düşündüğüm kişiye daha az iş veriyorum. Aslında burada ne oluyor? Ee, şöyle oluyor. Ee, çalışkan olduğunu düşündüğüm kişilere daha çok iş verdiğim için onlar bir yerden sonra tükenmişlik sendromuna girebiliyorlar. Ee, kendi hayatlarına daha az zaman ayırabiliyorlar. Tembel diye etiketlediğim insana daha az iş veriyorum. Daha basit işler veriyorum. Belki de o kişi hem köreliyor, e, Hem dışarıda kalıyor, e, hem de diğerlerine göre farklı bir yerde oluyor. Şimdi bu bizi aslında bir yerde çatışmaya götürüyor. Neden? İşte benim e, bu sefer çalışkan dediğim insanlar tükeniş, tükenmişlik sendromuna girebiliyorlar. Ve burada e, huzursuzluk başlıyor, çatışma başlıyor. Hani böyle nasıl takım olunmaz, nasıl iş yapılmaz diye bana sorsanız ben derim ki insanları etiketleyin. Tembel diye, yalancı diye, güvenilmez diye bu etiketlere inanın ve buradan devam edin. Bunun sonu çıkmaz sokak. Şimdi burada tabii şöyle bir şey geliyor. Belki buraya da geleceğim daha sonraki bölümlerde. Yani bazen bana şey diye de soruyorlar. E hocam yani tembele tembel demeyecek miyiz? Yalancıya yalancı demeyecek miyiz? Şimdi tabii ki diyebilirsiniz. Tabii ki diyebilirim. Ama ben birisini bu şekilde etiketlediğimde ve buna inanıp buna göre davrandığımda artık o insanın insanlığını e, göremez oluyorum. O insanı ötekileştiriyorum. O insana bir nesne gibi davranıyorum. E, oysa diğer yandan size şunu söylemek istiyorum. Mesela yalan söylemek mesela. Mesela bir insan yalan söylemek dediğiniz şeyi ne zaman yapar sizce? Bence e, mesela ben kendimi yani güvende hissetmediğimde gerçeğin farklı versiyonlarını söyleyebilirim. Ya da e, insanlar e, iş hayatında mesela yöneticiler söylüyor işte ben dürüst olmanızı istiyorum falan. E ben şimdi bir çalışansam, e, yöneticimden çekiniyorsam, korkuyorsam, ben gerçekten dürüstlükle kendimi ifade ettiğimde onun beni cezalandıracağını düşünüyorsam, beni anlamayacağını düşünüyorsam, eğer bunun bana zarar vereceğini düşünüyorsam ben gerçeği paylaşmam. Bana göre pek çok insan da paylaşmayabilir. Anlatabiliyor muyum? Yani gerçeğin farklı versiyonlarını söyleyebilirim. Bir formatta e, yani kendi deneyime baktığımda hani o tırnak içinde yalan söylemek dediğim şeyi zaman zaman ben yapmış olabilirim. Kendime göre haklı sebeplerim olabilir. Kendime göre doğru sebeplerim olabilir. Ve ben pek çok insanın zaman zaman bunu yaptığını düşünüyorum. Aynı şekilde mesela işte tembel dediğimiz şey. Mesela sormak istiyorum, iş hayatında çalışıyorsanız ya da iş hayatında olmayabilir. Siz söylediğiniz her şeyi zamanında mı yapıyorsunuz? Yani niye tembel diyoruz mesela? Bir şey şu zamana bitireceğim dedi ama mesela daha sonra bitirdi. Yani ne yapıyorum? Tembel diyorum. Güvenilmez diyorum. Yani ben düşünüyorum, yani bunca senedir iş hayatında çalışıyorum. Yani pek çok şeyi aslında baktığımda zaman zaman ben de bitirmemiş olabilirim. Bunun illa bunun yani tembellik diye beni birileri etiketleyebilir. Ama içsel olarak baktığımda hani ne yaşıyorum dediğimde bunun pek çok sebebi olabilir. Yani birileri bana bir şey sormuştur. Ben onlara yardım etmişimdir. Farklı bir yönetici gelmiştir ya da müşteri benden bir şey istemiştir. Ee, anlatabiliyor muyum? Ee, Onu durumu yönetmek durumunda kalmışımdır. Bu benim zamanımı yemiştir. Bazen sağlığınız bozulur, bazen moraliniz bozulur. Anlatabiliyor muyum? Her zaman e, her şey böyle saat gibi her zaman işlemeyebilir. Yani ne kadar bunun böyle olmasını istesek de, hani bu istenen bir şey hani iş hayatında eyvallah ya da günlük hayatımızda bazen bu olmayabilir ve bazen hepimiz böyle durumlara gelebiliriz. Yani aslında demek istediğim şu, yani biz birilerini etiketlerken başkaları da e, bizi aynı şekilde etiketliyor, yargılıyor olabilirler ve bize o ön yargıyla yaklaşıyor olabilirler. Ve bu e, bize zarar verir. İnsanlar bunu bize yaptıklarında ve biz onlara yaparsak hem onlara zarar verir hem bizim o insanlarla olan ilişkimize zarar verir. Çünkü ben o insandan uzaklaşırım. Kaybedersiniz o insanları. Yani bunun yerine ne yapacağız? Bunun yerine biz e, hani şiddetsiz iletişim yöntemiyle, farkındalıklı iletişim yöntemiyle kendimizle bağlantı kurup, diğeriyle bağlantı kurup iletişime geçmeyi pratik ediyoruz, edeceğiz. Bunu da e, daha sonraki videolarda ufak bir e, örneğini verebilirim. Şimdi e, benim e, yani ben bugüne kadar binlerce kişiye eğitim verdim. Ve e, eğitimlerde herkese sorduğum bir soru var. Şu soruyu sordum. İçinizde ben kötü insanım diye kendisini e, tanıtan var mı? Yani ben kötüyüm, ben kötü insanım diyen var mı içinizde? Dediğimde ben bugüne kadar hani belki üç bin kişiye, belki daha fazla insana eğitim verdim. Hiç kimseden evet yanıtı almadım. Yani kimse kendine kötü insanım demiyor. Ve onlara şu soruyu sordum. Sizin çevrenizde, arkadaşlarınızda, iş yerinizde ben kötü insanım diyen var mı? Böyle birini gördünüz mü dedim. E onlar da oradan da mesela bir cevap gelmedi. Yani şunu söylemek istiyorum. Arkadaşlar herkes yani herkes kendini iyi olarak addediyor ve diğerlerini, birilerini kötü diye etiketliyor. Bakın bu çok önemli bir şey. Şimdi ben size şunu söyleyeyim. Ee, o zaman e, hani böyle bir şey var ya, hani kesin bilgi yayın diye. Yani ben de bunu kesin bilgi yayın. Yani bence kötü insan diye bir şey yok. Ama zaman zaman biz isteklerimiz e, yerine gelmediğinde ya da birileri değerlerimize uygun yaşamadığında ya da bize uymayan şeyler yaptığında biz insanları kötü diye etiketleyebiliyoruz. Ya da e, başkaları bizi kötü diye etiketleyebiliyor. Ya ben size şunu söyleyebilirim. Yani ben uzun yıllar yöneticilik yaptım. Eminim birileri bana kötü insan demiştir istekleri olmadığında. Ve emin olun birileri de en az bu hayatta bir kere size böyle bir etiket takmış olabilir. Ya da sizin onlara taktığınız etiketleri yalancı, güvenilmez, tembel, sorumsuz pek çok etiketi yüzünüze söylememişlerdir. Ama bu etiketi size e, içlerinde söyleyip, başka insanlara söyleyip bu şekilde davranmışlardır. Sevgili arkadaşlar, bu hiçbir işe yaramaz. İnsanları kaybedersiniz, insanlarla bağlantınızı kaybedersiniz, ötekileştirirsiniz ve o insana şiddet uygularsınız. O insan farkında olabilir ya da olmayabilir ve birileri de size şiddet uygularlar. Bunun sonucu buraya gider. Ee, hani bunun böyle özellikle bir e, altını çizmek istedim. Yani yargılamak e, İnsanları etiketlemek bizi insanları ötekileştirmeye götürür, bizi birbirimizden ayrıştırır e, ve bizi daha çatışmaya doğru götürür. Şiddetsiz iletişimde hani ne yaptığımızı tabii ki anlatacağım. Hani biz daha ortak insanlığımız üzerinden birbirimizle iletişim kuruyoruz. Hani oraların vurgusunu daha sonra yapacağım. Bugünlük bu kadar diyelim. Ee, daha sonra ki videolarımızda yine iletişim engelleyen kalıplara ufak ufak devam edeceğim. Görüşmek üzere, sevgiler.